Merhaba sevgili boğalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili boğalar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım niyetinize neler göreceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olalım. Zamansız zamanı bırakalım ve şöyle bir başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı açalım. Mart dönemine baktım sevgili dostlar. Mart'ın sonuna doğru da bakacağım tabii ki. Şu an zamansız zamana şöyle bir bakalım. Öncelikle sizlere de göstereyim tabii ki. Lütfen şöyle bir kontrol edin. Sizler de evet fincanınızın içerisine. Evet. Hazırsanız başlayalım sevgili boğalar. Boğa burcu, evet, kirpiklerinizi çok net bir şekilde görüyorum. Bir şeylerden korunmak, bir şeyler, yani gözünüzden sakındığınız bazı şeyler var sevgili boğalar. Yani bu evlat olur, aile bireyleri, eş olabilir. Hani seni gözümden bile sakınıyorum. Korumak istiyorum, kollamak istiyorum. Boğa burçlarında da böyle bir özellik vardır. Yani sevdiği insanı koruyup kollamayı çok severler. O yüzden böyle çok benimserler yani. Boğa burcu inanılmaz derecede çok naif bir kişiliğe sahiptir. O yüzden sevgili boğalar birilerine hani bu şeyi verebilirsiniz. O hissiyatı verebilirsiniz. Ve bir de arkadaşlar burada gözünüzün açıldığı durumlarda olacaktır. Bir dolap görüyorum. Eski bir vitrin gibi bir durum var arkadaşlar. Vitrinin içerisinde gümüş bir tepsi gözüme çarpıyor burada. Ve gümüş tepsinin olması evlilikle alakalı konularda birçok şeyi rafa kaldırmış olabilirsiniz. Ya da evli değilseniz evlilikle alakalı şeyler gündeminizde olacaktır. Bir nişan töreni olabilir. Belki evladınız var, evladınızı nişanlayacaksınız. Onun evliliğiyle alakalı düşündüğünüz şeyler var. Acaba evliliği iyi gidiyor mu ya da bir türlü evlenemedi, ne olacak bu çocuğun hali dediğiniz yerde sevgili boğalar, yani burada bu tür durumlar gündeme gelebileceğini de bizlere gösteriyor arkadaşlar. Ve burada şunu söyleyebilirim. Hani bu akaryakıt istasyonlarında genelde böyle pompalar var ya, o şeyler. Resmen onlar görünmüş sevgili dostlar. İşte onun da olması burada hani bir yerde bazı tükenmişlikleriniz varsa içinizdeki sonsuz enerjinin de asla böyle kaybolmadığını bilmenizi isterim. Çünkü içinizde çok güzel enerjiler var. Yeter ki o enerjiyi ortaya çıkarmaya çalışın. Boğa burçları gerçekten hani güzel enerjilere sahip olabilmek için o kadar güzel şeyler yapar ki. Yani burada hiçbir şeyle aklını bulandırmayı hiç sevmez. O yüzden siz aklınızı bulandırmadan, yani kendinizce O enerjiye sahip olduğunuzu ve bitmek tükenmek bilmeyen bir yolda ilerlemeye çalıştığınızı da söyleyebilirim. Devamında dostlar burada çocukla alakalı konular gündemde olabileceği, onun sağlık konularıyla, rutin işleriyle alakalı konularla ilgilenebilirsiniz. Ve burada tütsü görüyorum dostlar. Çok fazla nazara geliyorsunuz. Haneniz özellikle çok fazla nazara geliyor. Böyle hanede kavgalı çok bir şey göremiyorum ama hani genelde ellerim kollarım dökülüyor deriz ya, aynen o şekilde görünüyorsunuz dostlar. Biraz böyle bizde şey derler, pürpürüm gibi dökülüyorum falan derler böyle. O yüzden hani aynı o şekil gibi olmuşsunuz arkadaşlar. Yani biraz dökülmeler başlamış üzerinizde. Belki biraz rahatsızlıklar, ufak hastalıklar gibi durumlarda yaşamış olabilirsiniz. Nazara geliyorsunuz bununla alakalı. Biraz evinizi tütsülendirirseniz iyi olacaktır. Sandal ağacı kullanabilirsiniz. Adaçayı, defne yaprağı, bu tür şeyler eve, haneye iyi gelecek şeylerdir. Unutmayın, yapın mutlaka. Bugün de cuma, bugün de yapın hatta. Güzel, bereketli olsun hatta. Dostlar burada yolunuzda birçok taş var. Yani birileri sürekli yolunuza taş atmaya çalışmışlar ama nafile, çünkü siz o taşların üzerinden geçmişsiniz. Yani siz diyorsunuz ki idmanlı bir insana hani bir şeyleri yeniymiş gibi göstermenize gerek yok. Ben zaten bu hayatın ne olduğunu, yolumda ilerlerken başıma ne geleceğini zaten biliyordum. O yüzden temkinliydim. Siz taş koymuşsunuz, gül fırlatmışsınız, onu yapmışsınız, bunu yapmışsınız. Hiç önemli değil diyorsunuz. Ben bu yolları aşıp geçerim. Siz de arkadan baka kalırsınız diyorsunuz. O yüzden burada sevgili boğalar, hayatınızda geçmiş olduğunuz durumlardaki şeylerdeki tutum ve davranışlarınız sizin yolunuzu güzelleştirebilecek pozisyonda. Ve siz her tür engelin üstesinden gelebileceğiniz durumları gösteriyorsunuz. Bazı köprüler var, siz bu köprüleri yıkmak istiyorsunuz boğalar. Yani diyorsunuz ki o köprünün altından çok sular geçti ve ben artık eskisi gibi değilim. Siz eski beni çok seviyordunuz ve şimdi değiştiniz diyorsunuz. Ama değişmemin sebebi zaten sizlersiniz. Çünkü eski beni eğer sevseydiniz onlar işinize gelen tarafınızdı. Ama artık işinize gelmediği için değiştiğimi söylüyorsunuz. Ben de bu köprüleri yıkıyorum. Sizlerle aynı akarsuyun üzerinde köprü olmaktan vazgeçiyorum da diyeceksiniz. Ve burada arkadaşlar bazen iç dünyanıza yönelmek istersiniz ya, siz burada iç dünyanıza yöneliyorsunuz. Biraz içe doğru kıvrık bir halde görüyorum sizi. Resmen karnınıza doğru bakıyorsunuz arkadaşlar. Karın insanın bir hayat yaşam döngüsünü anlatır bizlere. O yüzden burada iç dünyanızla yüzleşmek, ilişkilerle, kendinizle alakalı iletişim ve ilişkilerinizle ilgili duyguları orta düzeyde ya da daha fazla böyle yükselterek, onun içindeki her bir mevzuyu tek tek tartarak, düşünerek kendinizi, problemlerinizi ya da size ait ne varsa onun içindeki her bir şeyi düşünüp taşınıp tekrar yeniden bir şey oluşturabilmek, tekrar yeniden kendinizi bulabilmek diyelim biz buna. Onları o iç dünyanıza dönerek kendinizden bir şeyler çıkarmaya çalıştığınız durumlar olacaktır diyor burada. Siz kendinizle yüzleşeceksiniz. İlerleyen zamanlarda biz bunu göreceğiz arkadaşlar. Bu yüzleşmeler ayın 13'ünden itibaren başlayacaktır. Çok fazla kendinizi sorguladığınız bir döneme gireceksiniz. Merak etmeyin. Güzel sonuçlar çıkacaktır bundan. Böyle diye düşünüyorum. Gizli dünyanızı bir başkasına açabilirsiniz. Güvendiğiniz birisi olabilir. Şimdi BOĞA burcu öyle herkese her şeyini söylemez. Biraz böyle gizemli tavırlar sergilemeyi çok sever. Her şeyi hemen konuşmaz. Bir şeyi onaylayacaksa önce düşünür. Yani ucu açık cevaplar verir. O yüzden hani Boğa burcundaki o şeyi yakalayamazsınız. O hani o çok konuşkan frekansı yakalayamazsınız. O yüzden hani Boğa burcu daha çok gizemli olabilmeyi sever. Ve burada sevgili dostlar gizemli tavırlar takınarak belki de ilerleyen zamanlarda kendinizi çok farklı bir ilgi odağında bulabilirsiniz. Gizli kalan her bir şeyde o gizeminizi, kendi iç dünyanızı bir başkasına açabilirsiniz. Açtığınız bu yerde de sevgili dostlar demek ki kişiye karşı güvendiğiniz aynı zamanda ondan güzel olumlu enerjiler aldığınızı gösterir. Güzel dostluklar, güzel ilişkiler kurabileceğiniz bir süreç aslına bakarsanız. Ayın 11'inden itibaren bu durum seyredecek. 27'sine kadar bir süreç bizi gösteriyor. Yani 10, 11, 27. Bu rakamlar sizin için çok önemli rakamlar. Bu süreçler sizlerde önemli gelişmelerin yaşandığı bir süreç haline gelecektir sevgili boğalar. Bunlara bakacağız. Güzel gelişmeler olsun diyelim bakalım. Ve şimdi bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım sevgili boğalar. Sadece sizlerden bunları bekliyorum emeklerimin karşılığı olarak ve bunları yapmanın ücretsiz olduğunu da bilginize sunmak isterim. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Boğa burçlarını çok seviyorum. Ben tüm burçları çok seviyorum ama boğa burçları benim için çok özel bir konumda. Neden? Çünkü hem eşim hem de benim kızım Boğa burcu. O yüzden hani sizleri hem kadın olarak hem de erkek olarak deneyimleyebiliyorum. Yakından tanıyorum diyelim. Sanki ailemden birisi gibisiniz ve şöyle bir bakmanızı istiyorum. Tabağıma da bakın, kontrol edin. Ben de sizin için yorumlarıma devam etmeye başlayacağım. Devam edeceğim sevgili dostlar. Ve şöyle bir baktığınızda şöyle hemen Kendime çevirerek yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar burada şöyle söylemek istiyorum. Aileler sanki karşı karşıya gelmiş bir durum var. Hani aileler çok iyi anlaşıyor. Hani biri evlisiniz, eşiniz var. Evli insanlar için söylüyorum, evli boğalar için. Fakat ailelerde karşı karşıya gelen bazı pürüzler var sevgili dostlar. Hanede bakın size yakın iki kişi o kadar çok ortalığı karıştırıyor ki onun lafını ona, onun lafını ona götürüyor. Birbirine karıştırıyor. Hem sizi birbirine düşürmeye çalışıyor hem de aileleri birbirine düşürmeye çalışıyor. O yüzden hane içinizdeki şeyleri, ilişkinizle alakalı konuları başkalarına anlatmamaya çalışın. Nazara gelmeyin. Ve bu iki kişiyi 21 gün içerisinde fark edeceksiniz. Eğer fark ettiyseniz 21 gün içerisinde bu kişiyle bir münakaşa yaşayabilirsiniz bu kişilerle. O yüzden ilerleyen zamanlarda ciddi bir süreç sizi bekliyor diyebilirim sevgili boğalar. İlişkinizi korumak, aile düzeninizi korumak ve etrafınızdaki insanların da birbirine olan itibarını zedelememesi adına vereceğiniz bir mücadele olabilir. Onu söyleyelim. Ve burada kaplumbağa gidiyor. Kaplumbağa giderken görüyorum. Kaplumbağa demek bir değişiklik. Yani bir ev değişikliği, iş değişikliği, yer değişikliği yapabileceğiniz durumlar olabilir sevgili boğalar. Bir anda hani ya hani kalkayım da ben bir şunu yapayım diyebilirsiniz. Yani bir anda aklınıza estiğinizi yapabileceğiniz bir durumdasınız. Ve bir de arkadaşlar yavaş giden işleriniz varsa bunlarla alakalı sabır çalıştırmanız lazım. Şimdi sevgili boğalar sabreder sabreder de bir yerden sonra da böyle bir şey basar, yani afakanlar basar onu. O yüzden yani biraz daha sabır çalışın. Yavaş giden işleriniz düzene girecektir. Yavaş oluyorsa güzel oluyordur, merak etmeyin, onu söyleyebilirim. Bazı konuları çok kapsamlı bir şekilde düşünüp taşınıp karar verebilirsiniz. Kapsamlı düşünmeniz gereken, bakın çok büyük bir enerji var. Kapsamlı düşünmeniz gereken bazı şeyler var. Bir kişiyle alakalı vereceğiniz bir karar var burada. Ve bir de arkadaşlar bu kişiyle alakalı belki aranızda birlikte yaşadığınız bazı olay silsilesi içerisinde sürüklendiğiniz konularla alakalı bir şeyleri ele alarak dedik ya çok kapsamlı düşüneceksiniz. Olayları en başından itibaren düşünerek vereceğiniz kararlar ya da ortak kararlar sizin hayatınıza yeni bir yön kazandıracaktır. Bunu gösteriyor. Yengeç burcu ile alakalı konular gündemde olacaktır. Ve Yengeç burcu ile ilgili sevgili dostlar, Yengeç burcu genelde böyle işte top ve yuvarlak şey. Yani Yengeç burcu sembolüne bakarsanız O sembolü görüyorum ben burada. Ve Yengeç Burcu ile alakalı konularda birbirinizle eşleşmeyen bazı şeyler var. Bunlar tekrar yeniden nüksedebilir. O yüzden biraz birbirinize sivrilebilirsiniz. Dikkatli olun. Kimseyle sivrilmemeye çalışın. Ya işte 3 günlük dünya, anlaşmaya varalım hepimiz. Ve dostlar burada bir şey almışsınız, zırh almışsınız. Elinizde zırhınız var, diğer elinizde ok var. Yani bir hedefe odaklanmışsınız zaten. Ve burada kendi hedefinize ait olan şeyleri başkasının kapıp tutmaması için mücadele veriyorsunuz diyor. Ve bir de arkadaşlar şöyle bir şey, aşkınıza sahip çıkma. Yani elinize kalbinize almışsınız ve burada ilişkiye sahip çıkma. Yine iki kişi görüyorum arkadaşlar. Bu iki kişi vallahi şeytan gibi ya. Hani derler ya Ramazan ayında şeytanlar böyle bağlanırmış falan böyle. Gerçekten bunları da bağlamak lazım yani. Yani bu iki kişi hani ilişkinizle alakalı şeylerde biraz böyle burnunu çok fazla sokuyor arkadaşlar. Ama siz burada helal olsun ilişkinize sahip çıkacaksınız. Eşinize, ilişkinize, sevgilinize, partnerinize böyle bir elinize alacaksınız. Hani bu kalp benim, onun kalbinde de ben varım. O yüzden eğer benim kalbimi kıracaksınız o da kırılır. Onu kıracaksınız, beni kırarsınız. Yani ben burada ilişkime sahip çıkıyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra çifte kumrular gibisiniz. Hiçbir problem yok, merak etmeyin. Harika bir şekilde ilerleyeceksiniz. Üzerinizde bal kovanı var. Daha ne olsun? Bal değil, bakın bal kovanı var. Bu da ağzınızın tatlanacağı, yeni oluşacak güzellikler. İş hayatında arı gibi olacaksınız mübarek. İş hayatında fark edileceksiniz. Engin bilgileriniz ve çalışma hayatınızda öyle güzel bir efor sarf edeceksiniz ki bu emeğinizin karşılığı elbette alınacaktır. Bunu da söylemek istiyorum sevgili Boğa Burcu. Hadi bakalım, güzellikler var. Bence ben öyle gördüm. Ve şöyle bir de kartlarla devam edelim. Kehanet kartlarımla devam edeceğim. Bakalım bu kehanet kartları bizlere Boğa Burcu için neler aktaracak, onu da aktaralım. Vallahi iki tane çıktı arkadaşlar. Onları da yorumlayayım isterseniz. İkisi birden çıktı. Bazı şeyleri zorlama diyor. Eğer çok zorlamak istiyorsan onları yönet ve yönlendirmeye bak. Şimdi Boğa Burcu genel itibariyle yöneten ve yönlendirebilen bir yapıya sahiptir. Ve bunu hani güzel ve tatlı dillilikle yapmaya çalışır. Ve burada siz de bir şeyleri zorlamadan alttan alta vereceğiniz frekanslarla, vereceğiniz mesajlarla öyle bir yönetme pozisyonuna geleceksiniz ki gerçekten sizin yönetme ve yönlendirme kısmındaki azminiz takdire şayan olacak. Askıda kalan bazı mevzular var. Bunlar gündeme gelecektir ve gelen gündeminde siz de bunlarla alakalı derin şeyler paylaşacaksınız. Hatta bu konularla alakalı destek ve yardımlar alabileceğiniz durumlar, özellikle eril bir enerjiden destek ve yardım alabileceğiniz durumlar var. Hepimiz bazen ne yapabiliriz? Yani her şeyin üstesinden gelemeyebiliriz.
Yani konfor ve rahatlık istiyorsun. Yani burada diyorsun ki ben hayatımda bir kalite istiyorum. Kalite nedir arkadaşlar? İnsanın seçtiği bir şey, yani ihtiyacı olan bir şeyin fazlasıyla karşılanmasına biz kalite diyoruz, öyle değil mi? Yani şimdi burada kalite, konfor, yani o hayatınızı kaliteli bir şekilde idame ettirebilmek için konfor ve rahatlık arayışındayken sevgili boğalar, bir kadında siz bunu bulacaksınız. Yani bir kadın size öyle bir süreci sunacak, merak etmeyin. Bu anne olabilir, kardeş olabilir, abla olabilir, yani eş olabilir, her şey olabilir. İlişki ve ortaklıklarda dengeyi sağlayacaksınız. Ne demiştik? İlişkinize sahip çıkma. Siz o ilişkiye sahip çıktıkça zaten dengeyi korumaya devam edersiniz. Siz bir terazi gibisiniz arkadaşlar. Yani ve yenileneceksiniz. Bu ilişkide yenilik var. Bu ilişki yenilenerek aklanacak, paklanacak güzel süreçler sizi bekleyecek. Huzursuzlukları ortadan kaldırdığınız bir süreçtesiniz. Çünkü huzursuzluklar varsa bu konularla alakalı huzursuzluğu def edeceksiniz. Fakat burada diyor ki sonuç ne olursa olsun dikkatli olman lazım. Yürüdüğün yollarda bazen tutarsızlıklar olabilir. Dikkatli ol, seni burada uyarıyor. Çok fazla fedakar olma. Yani dikkatli olman gereken konu buymuş aslına bakarsanız. Çok fazla fedakarlık vefasızlık getirir diye boşuna dememişler. O yüzden siz burada sıkı çalışmalar içerisinde olacaksınız sevgili boğalar ve mücadelenize devam edeceksiniz. İnatla mücadele ediyorsunuz. Harikasınız. Yani hiçbir şeyi lütfen bırakmayın. Elden bıraktığımız zaman her şey sarpa sarıyor. O yüzden ne yapacağız? Elden bırakmayacağız. Daha iyi şeylerle yolumuza, daha sıkı tuttuğumuz şeylerle yolumuza devam etmeye çalışacağız. Yani ve hani bunu yaparken bazen hayatınızda önceliklerinizi de değiştirebilirsiniz sevgili boğalar. Bakalım ilerleyen zamanlarda elbette göreceğiz. Şimdi sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçtiğim bu kartlardan birini lütfen kendiniz için seçin dostlar. Ve çıkan kart da sizin işaretiniz olacaktır. Bir anahtarınız olacaktır. İlk kartta başlayalım. Ve hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Birilerini düşünüyorsan onlar da seni düşünüyor çünkü akıllarında iz bırakmışsın sevgili boğalar. Harikasın diyebilirim. İkinci kartı seçenler. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değildir. Tesadüf diye bir şey yoktur arkadaşlar. Hepimizde bir kader çizgisi vardır ve O kader çizgisinde elbet birileriyle karşılaşmış olabiliriz. Belki de hepimiz enkarne olmuş ruhlar gibiyizdir. Bilemeyiz ki. Yani burada hani bazen dejavu yaşıyoruz ya böyle. Hani biz bunu daha önce yaşamıştık diye. Gerçekten işte hepimiz kaderimizi kendimiz seçtiğimizle alakalıdır. Bize bir kader sunuldu ve biz onu seçtik. Ve seçtiğimiz bu yerde artık tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet etmen lazım. Çünkü yaşam amacına yoğunlaştığın takdirde kendi içindeki o potansiyeli ortaya çıkaracaksın. Ve üçüncü kartı seçenler, sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Yani sadakat. Vallahi Boğa burcu bir kart olsa desek bence bu kart olurdu. Çünkü kendileri çok sadakatlilerdir. Asla entrikayla, işte kumpasla bilmem neyle uğraşmayı sevmezler. Yollarına bakarlar. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yani öyle düz burçlardır yani. Daha iyidir. O yüzden çok seviyorum zaten boğa burçlarını. Evet sevgili boğalar, yükselen boğalar, ay ve güneş burcu boğa olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.